Şimdi bu itirafçılardan endişem benim, iftiracılardan daha doğrusu, bir baskı karşısında dayanamayıp mümin kardeşlerine itiraf adı altında böyle iftirada bulunan müfteri kalemler var. Müfteri kalemler. Onlar için de bir şey yapabilirler. Dolayısıyla da derler ki bunu da hizmet yaptı. Çünkü daha evvel işlerindeydi, ihanet ettiğinden dolayı cezalandırdılar. Bunu da yapabilirler. Herkes bilmeli. Yani bir masumu bir masuma böyle birini katil, birini maktul haline getirebilir. Bir faili meçhulle bir kere daha mübarek hizmet hareketini karalamaya çalışabilirler. Şimdi ise ayağa düşmüş bir şey var. M H P'den mi, C H P'den mi bir insanı öldürmek suretiyle bir de onlarda hizmet hareketine karşı antipati uyarma. Doğrudan doğruya karar alınmış. Sadece maktulü belirleme. Yani kimi yaparsak isabetli turnayı gözünden vurmuş oluruz. Kimi yaparsak. Onların arzu ve isteklerine göre değerlendirileceği için bir de o töhmet altında bulunacaksınız. Başka söylentiler de oldu. Hapishanelere koydukları, tıka basa doldurdukları o insanlar içinde bir baş kaldırma tablosu göstermek suretiyle ateş etme, öldürme ve böylece işte bakın bunlar terörist falan dedirtme meseleleri yine o kapkara iklimlerde ısrarla üzerinde durulan, konuşulan şeylerdir. Akla hayale gelmedik daha ne kötülükler irtikap edebilirler. İrtikap edebilirler ve bunu masum bir cemaate fatura ederler. Peylediğiniz şeyi peyleyin, ne yaparlarsa yapsın geri durmayın.